Pozitif, negatif sayılar pozitif artı işareti, negatif eksi işaretli demektir. Birinden alacağınız varsa bunu pozitif olarak düşünebiliriz çünkü o para size gelecek. Borcunuz varsa da bunu negatif olarak düşünebiliriz çünkü o para sizden gidecektir. Ali'nin 200 lira alacağı var. Bunu artı 200 diye düşünebiliriz. 150 lira da borcu var. Bunu da eksi 150 olarak düşünebiliriz. Uyarı: eğer bir sayının solunda herhangi bir işaret yoksa artı işaretli kabul edilir. Mesela bir sayı yazıyor 1136. Sol tarafında bir işaret yok. Bu artı 1136 olarak kabul edilir. Ama eksi işareti olan sayıların mutlaka solunda eksi işareti olmalıdır. Sayı doğrusu kavramından ileride detaylı bahsedeceğiz. Sayı doğrusu üzerinde de işaretleri göstermek oldukça efektif olur. Bu noktayla 0 işaretlersem sağ tarafa doğru 1, 2 şeklinde artı işaretliler, sol tarafa doğru da eksi 1, eksi 2 şeklinde eksi işaretliler sıralanır ve sayı doğrusu üzerinde sayılar gösterilir. Yani burada bir nevi işaret yön belirtiyor.